Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz League of Legends Wild Rift'e hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. İyisinizdir diye düşünüyorum. Evet, şöyle dereceli girelim. Bu arada her videoda söylediğim gibi arkadaşlar, eğer kanalıma abone değilseniz halen abone olmayı ve videoyu eğer beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı ve açıklama kısmında bulunan Instagram adresimi lütfen takibe almayı unutmayın. Ya da isterseniz oyunu oynamak isterseniz Play Store, yani Android'den oynuyorum oyunu. Play Store'a indirme linki açıklama kısmında, sizler de indirip deneyimleyebilirsiniz oyunu istiyorsanız. Tabi sevdiyseniz. Sevmediyseniz başka. Hadi la. Hadi bakayım. Evet. Hadi lan. İsterseniz buralara ileri sarabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz siz de benimle beraber bekleyebilirsiniz. Bir dakika oldu baksana. Çok şükür. Güzel. Sıralı seçim. Böyle ben saldırı istiyorum. Darius nasıl bir karakter? Dur ha. Haydi lan. Ha, buradayken alamıyor muyuz? Rakipler seçim yapıyor. Hadi lan. Ben seçemiyor muyum? Kilitli olanları alamıyor muyum? Anlamadım ben. Ha yok, seçebiliyorum.
Sadece benimle zafere ulaşırsın.
Yok canım.
Yani ne yaptığımı bile bilmiyorum. Hadi bakalım. Hadi bak. Oğlum çok güzel ya. Şeyler var. Kostümler efsane ya. Şu en güzel zaten. Hadi bakayım. Güzel, en azından karakter satın almadan da karakteri verip denememiz bence çok güzel. Bence mantıklı. İkili koridor genelde ejder çukurunun yanındadır. Yani onu koridor aşamasında ele geçirmek daha kolaydır. Destek şampiyonu genelde ikili koridorda oynar çünkü minyon biçmek zorunda değillerdir ve partnerlerini koruyabilirler. Dövüşçüler baskınlara karşı dirençlidir ve genellikle baron çukurunun yakınındaki tekli koridora gider. Noxus giyotini yeteneği bir rakibi katlettiğinde bekleme süresini sıfırlandırır. Noxus kulede etkisiz okuyamadım.
Wild Rift'e hoş geldin.
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Baltamla yol açacağım.
Yok canım. Yok canım canım.
Minyonlar harekete geçti.
Mesela şuraya tıkladığın zaman
Tetikte ol.
bekleyek ya şey. Geldi bizimki.
Ölümün elinden olacak.
İlk kan döküldü. Rakip katledildi.
Bakalım alabilecek mi? Bu karakterin şeyi nasıl? Merak ettim şimdi. Şu karakterin canı gidecek. Hemen canı gitmeden yapalım ki. Ha, öldük ya. Abi nasıl ya?
Katledildi.
Ben anlamadım ki arkadaş yani. Nasıl yenilebiliyoruz onu anlayamadım.
Gideceğim yol belli.
Belli belli de. Böyle iş olmaz kardeşim.
Üst kule saldırı altında.
Dedim hani bir iki seviye atlatsak fena olmaz yani. Hasan abi hiç yani karakter. <laughs> Bu nasıl karakter oğlum?
Onları yoluma çıktıklarına pişman edeceğim.
Yani tamam abi.
Yok abi yok, daha bunu yenemiyoruz anasını satayım.
Güç her şeyin üstünde.
Bizim herhalde şeylere dalmamamız gerekiyor.
Rakip katledildi.
Zavallı. Emir verildi.
Abi bak Allah öldüm.
Nefesini verdi.
Ulan kardeşim. Hani normalde de zaten benim karakterde bir sıkıntım var yani bu karakterlerin. Bak adam ne ara 4 oldun ya. Ben 2'yi zor oldum anasını satayım.
Takımından biri katledildi.
Ama ben 2'yi zor oldum. Hatta 3 olmuşuz yani de.
Asla geri çekilme.
Nasıl oluyor da sen bu kadar hızlı ve seri bir şekilde olabiliyorsun kardeşim, anlamıyorum ki.
Üst kule saldırı altında.
Gelsene ya, gel abi gel, Allah'ını seversen gel ya.
Onları yoluma çıktıklarına
Gel.
haksız galip gelecek.
Hı hı, tabii sen, biz sen akıllısın değil mi kardeşim? Bir sen akıllısın, sen zekisin. Gel lan buraya. Tamam kardeş, öl. Öl. La siktir git la ibne. Ya abi sen ne ara 6. seviye oldun? Ne serilik kardeşim ya.
Hata yapayım deme.
Takımından biri katledildi.
Lan bizim işimiz sadece korumak mı yoksa? Saçma. Hı. Yok yani kardeşim. <laughs> Nasıl oluyor ben anlayamadım yani.
Karşı konulmaz bir güç.
Yani biz minyonlara karşı mı yoksa? <laughs> İlginç ya. Şimdi bari biraz seviye kasalım. <clears throat> Hayır hayır.
Takımından biri katledildi.
Oo kesin. Abi, hayır hayır ya. Siktir git lan.
Asla geri çekilme. Onları yoluma çıktıklarına pişman edeceğim.
Allah'ını seversen gelsene yegen. Ha? Ne oldu, yemeyeyim mi?
Gideceğim yol belli.
Gel.
Emir verildi.
Ne oldu? Siktir git lan. Şerefsiz.
Hata yapayım deme.
Yemiyor mu lan, yemiyor mu arkadaş, anlamıyorum ki. Lan ben bir şey de anlamadım. Bu ne işe yarıyor? Biz bunu insan gibi kullanamıyoruz.
Takımından biri katledildi.
Hayır, ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum.
Dinlenmeyeceğim.
Ölmek istemiyorum. Geri dön ya. Ölmek istemiyorum kardeşim. Niye öleyim kardeşim boşu boşuna? Ha? O hayvan eti yemişe şey vereyim ben ha?
Hata yapayım deme.
Yok yani ona niye kill vereyim ki?
Rakip katledildi. Üst kule saldırı altında.
Ben anlamıyorum arkadaşım. Hadi la. Minyonlar kadar hızlı gitmiyorsun lan.
Takım ejderi katletti.
Durup dinlenmeyeceğim.
Rakip katledildi.
Yemiyor mu ya arkadaş, sende de bir ne göt korkusu varmış be kardeşim. Ya siktir git ya abi, Allah'ını seversen.
Taksız galip gelir.
Yemiyor değil mi? Ha, yemedi mi? Gel. Erkek. Tamam sen gelmişsen ben niye gelem?
Takımından biri katledildi.
Hı? Ya arkadaş işte böyle ha.
Durup dinlenmeyeceğim.
Dinleneceksin.
Karşı konulmaz bir güçle.
Arkadaş. Biz dalacakken kendisi dalmıyor. Ne kadar güzel dünya ya. Ne güzelmiş anasını satayım öyle. Gel erkek.
Üst kule saldırı altında.
Gel erkek. Yemedi mi?
Seriye bağladı.
Siktir git lan. Hadi lan. Ben senin yedi ceddine sıçayım. Hı. Ulan arkadaş.
Asla geri çekilmem.
Bazen geri çekilmek gerekebilir. Gel hadi. Ya siktir git ya. Sizi mi şey yapacağız kardeşim? Hı? Ne güzel ya. Biz mi geleceğiz ha?
Hata yapayım deme.
Ha? Siktir git lan ibne.
Kule saldırı altında.
Ne güzel ya.
İlk kule yerle bir oldu.
Şu canım da olsun. Bir kere de buradan gidelim abi ya.
Gideceğim yol belli.
Sağ taraftan gidelim bir kere de.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Ulan arkadaş ben ne diyeyim yani. Hadi abi biraz seri be kardeşim.
Rakip katledildi.
Taksız galip gelir.
Takımından biri saldırı altında. Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi. Kule yıkıldı.
Siktir git lan. Ha, oğlum siktir git la. Bak. Lan. Ulan ne şerefsizsiniz la.
Yol.
Orta kule saldırı altında.
Alt kule saldırı altında.
Ya abi.
Seriye bağladı. Kule yıkıldı.
Benim fıstığım gelmiş.
Rakip seriye bağladı.
Oo, hadi bakayım. Abi ben anlamıyorum yani. Nasıl iş, ben bir türlü çözemedim bu olayı.
Rakip aman vermiyor. Rakip aman vermiyor.
Gideceğim yol belli.
Orta kule saldırı altında.
Sağdan gideceğim. Abi bak bak. Bizimkiler niye dalmıyor kardeşim?
Kule yıkıldı. Rakip durdurulamıyor.
Niye gideyim kardeşim? Ha, orada bakınca salağa mıyım lan ben? Ya kardeşim.
Rakip durdurulamıyor.
<laughs> Ya o kadar kişi bir adama dalar mı be kardeşim? İnsaniyetlik namına bu nedir ya? Ya ne test? Oğlum sizde ne göt korkusu var arkadaş, anlamıyorum ki.
Takımından biri katledildi.
Heh, al işte.
Kule saldırı altında. Rakip ezip geçiyor.
Hı. Oynayacağımız oyunun da içine sıçıyorsunuz ya. Lan bırakın oynayak, size ne ya?
Tetikte ol.
Ben teslim olmak istemiyorum kardeşim. Ölerek belki öleceğim. Belki ölmek istiyorum arkadaş. Direkt kaybetmek istiyorum.
Rakip kendini aştı.
Direkt yani şey yapıyorlar.
Takımından biri katledildi.
Gideceğim yol
Yok ya. Hayır ya, hayır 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 hayır. Hayır ya. Ulan arkadaş sizdeki var ya yürek de kimsede yok ha.
ölümün elinde.
Yok yani. Şey yaparken gelmiyorlar ha.
Güç her şey.
Canımız şeyken böyle bizi bitkin düşecekken geliyorlar. Siktir la.
Rakip seriye bağladı. Rakip takım ejderi katletti.
Üf.
Rakip
Can yok mu ya?
Dinlenmeyeceğim.
Rakip aman vermiyor.
Can lazım.
Rakip destan yazdı.
Dinlenmeyeceğim.
Tam gelecekken gideceğim. Hop görüşürüz. <laughs> Geri zekalı. Yemedi mi yiyeceksin ha? Lan nasıl vurdun sen oradan oraya?
Gideceğim yol belli.
Ulan şerefsiz ya. Ulan şerefsiz herif ya.
Alt kule saldırı altında. Rakip katledildi. Buraya kadar.
Ulan.
Tetikte ol.
Minyonların da canı aşırı az la.
Karşı konulmaz bir güç. Birliğe
Siktir git ya. La oğlum ne oluyor anasını satayım be.
<laughs> Arkadaş. Ne değişik şey la.
Üst kule saldırı altında. Biri katledildi.
Ulan bu oyunu şeyde oynamak lazım, bilgisayarda oynamak lazım. Ulan bir kill alamadım arkadaş. Bir kill ya, siktir git ya.
Gideceğin yol belli.
Yeter ya, ne kadar teslim olmam arkadaş. Al işte. Ne yapam ki ben? Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu videoda böyleydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Ve lütfen kanala abone olmayı, kanalı paylaşmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.